Gazeteci Fatih Altaylı tahliye edilmedi bildiğiniz gibi dört yıl iki ay hapis cezası aldı. Tabii itiraz edecek ama ne olacak, ne kadar e, hapiste kalacak bunları bilemiyoruz. Ara vermişti yayınlarına, biliyorsunuz tutuklandıktan sonra Fatih Altaylı e, konuşamıyor başlığıyla yine onun koltuğunda YouTube yayınları devam etmişti. Uzunca bir süre bu yayınlara ara verilmişti. Şimdi tekrar başlama kararı aldı Fatih Altaylı.
Fatih Altaylı Yorumluyor adlı program Fatih Altaylı yorumlayamıyor oldu. Tutukluluğunda yayınlara devam etti. İlk duruşmadan sonra yayın kesildi. İkinci duruşmada hapis cezası alan Fatih Altaylı YouTube yayınlarına geri dönme kararı aldı.
Herkesin bakış açısı farklı.
Gazeteci Fatih Altaylı'nın YouTube kanalındaki ifadeleri gerekçe gösterildi. Cumhurbaşkanına tehdit iddiasıyla gözaltına alındı. yirmi iki Haziran'da tutuklandı. İddianamede Cumhurbaşkanı Erdoğan müşteki olarak yer aldı. Altaylı tutukluluk sürecinde YouTube kanalında çalışanlara yorum analiz kulis haberlerini gönderdi. Çalışanlar da Altaylı'nın mektubunu okudu. Fatih Altaylı Yorumluyor adlı programın adı Fatih Altaylı Yorumlayamıyor oldu. Ekrandaki boş koltuğa rağmen Altaylı'nın kanalı Temmuz ayının en çok izlenen gazeteci kanalı oldu. Kanala erişim engeli getirildi. Karar internet servis sağlayıcılarına bildirildi. Ancak kanal hala Türkiye'den erişilebilir durumda. Altaylı engel kararına ilişkin ellerinde binlerce satın alınmış gazeteci yayıncı var. Bir tek bana tahammül edemiyorlar dedi. Altaylı üç Ekim'de ilk kez hakim karşısına çıktı. Duruşmadan sonra yayınlarını kesti. yirmi altı Kasım'da ikinci kez hakim karşısındaydı. Altaylı'ya mütalaa esas alınarak Cumhurbaşkanı'nı tehdit suçlamasıyla dört yıl iki ay hapis cezası verildi. Adli kontrol şartları yetersiz ve kaçma şüphesi olduğu belirtildi. Tahliye edilmedi. Gazeteci Şule Aydın Altaylı'nın YouTube yayınlarına geri dönme kararı aldığını söyledi. Belki bir gün, belki birkaç gün sonra sesini yeniden duyacaksınız. Yayınlarına devam etmeye başlayacak dedi.